Arkadaşlar günaydın. Uyandık yine anasını satayım ya. Vantilatör açık uyumuşum. Yoksa bu bakan mı? Gelir güzellerin sırrı ne? Of. Saat normalde on on buçuk gibi kalkacaktık da saat on bir buçuk falan olmuş. Ulaş'la buluşacağız. Geliyor kendisi. <laughs> Ne yapıyorsun?
İyi, sen ne yapıyorsun?
İyi kanka. Haydi. Ne yiyeceğiz? Yemek.
Şey.
Açım. Açım. What is your name? Açım.
My name is Ulan.
Açım.
Teknolojiya.
<laughs>
Aminolojiya. Terlik varmış.
Teknoloji. Hani gelmiyor musun?
Aminolojiya.
Sen gelmiyor musun?
Teknolojiya. Geliyorum ben bu sonra geleceğim.
Vallahi. Teknoloji.
Haydi haydi haydi.
Ben haftada beş gün berber. Bana inşallah öl derler, öl ben hiçbir zaman ölemem.
Bilmiyorum
Nerede? Ananın ki.
Sen de her zaman yerdesin.
Yanıma çirkin kızlar gelmesin. Arkadaşlar geldik şimdi. Kilos'tayız. Fena şeyler olacakmış.
Tabii. Çünkü ben dumduma. Yandan çek de bunun iyice belli olsun.
Her yerdeler, her yerde olur. Selamünaleyküm. Ne haber kanka?
İyi, senden ne haber?
İyi kanka. Ne yapıyorsunuz?
Ne haber abi?
Selçuk ne haber? İyi kanka. Arkadaşlar bir yatmışım.
Arkadaşlar bir içiyorum. Bir içiyorum.
<laughs> Diyor ki kıpkırmızısın ama ben inanmıyorum.
Bak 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 bak. Evet arkadaşlar selamünaleyküm, biz geldik.
Amına koyayım, köpeğe sıkmışlar. Cani lan bunlar.
Abi.
Şuraya bak. Moto moto senden hoşlandı galiba.
Arkadaşlar ne oldu biliyor musunuz? Bu ne lan, buradan su damlıyor. Ne oldu biliyor musunuz? Şimdi <laughs> bizim bu Kerem arkadaşımız, akıllı arkadaşımız <laughs> şey yaptı. Tam böyle jandarma karakolunun önünden geçerken sesi öyle bir açtı ki arabada bangır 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 bangır. Komutan da bizi bir çağırttırmasın mı? Kardeşim gelin. Biz bir gittik. Abi demesin mi on sana on sana on sana on sana on sana beş kişiyiz, elli bin lira ceza. Öyle şey olur mu? Sokuyordu ya onu bize. <laughs> Neyse. Bize bir fıkra anlattı falan filan işte. Öyle bizi saldı. Şimdi geldik denize. Tayland Pattaya. Serkan yanmıyor musun lan o siyahla?
Bir yere geldik.
Evet işte öyle bir anı. Ama yani karakolun önünde de açılmaz be kardeşim. Ne yapıyorsun sen ya? Bizi niye ateşe atıyorsun, anladın mı? Adam şimdi ya yazsaydı bize on bin. Ya tamam hadi on bin sıkıntı değil de. Hiç yoktan niye on bin verelim ama? Neyse bak o taraf yosunluydu, bu taraf süper. Böyle kayalıkların içinden giriyoruz arkadaşlar. Burada bir yer var. Ben çok seviyorum orayı. <clears throat> Zaten bu taraflara geldiğimde sadece bu tarafı falan geliyorum. Şuradan şöyle göstereyim işte. Mükemmel değil mi ya? Gittik plaja da. Plajda ben bir şey anlamadım ya. Sıkıntı. Birazcık yüzüyorsun. E, düdükler falan. Yok ki ya. Aynen burası. Evet geldik.
Boy vermene gerek yok.
Herkes burada. Ulaş ilk sen atla.
Benim de boyum.
Can kurtaran sensin baba.
Sensin abi ya.
Sebep?
Aynen can kurtaran sensin.
Alakası yok bir kere. Er, Serkan sen gel.
Sen orada köpek balıkasını göreceksin.
Oğlum hadi biriniz atlasın artık.
Hadi Serkan.
Hadi Yaşar atla.
Taş var oğlum orada.
Oraya bombalama atlarım orada.
Atla kanka nasıl atlıyorsan.
Nasıl geçeceğiz oradan? Oradan mı çıkacağız?
Buradan direkt ben çıkıyorum.
Burası yosun amına koyayım.
Atlayacağım mı kanka?
Acınım.
<laughs> Teknoloji hadi.
Aman acıya.
Boy verdi. Boy ver.
Derin mi? Çok derin oğlum.
Gibi girer.
Ya, mükemmel bir atlayış aman koyayım. <laughs> Erkan hadi atla Erkan.
Mükemmel bir an. Nasıl?
Er Fena.
Geliyorum ha. Açılın beyler.
Kanka ayakların çarpık gibi çıktı havada.
Niye niye?
Hadi Erkan hadi.
Biliyor musunuz?
Hadi Erkan hadi.
Oraya giremedik ki patlatırım.
Ben dedim balıklama atladı ama.
Yapıştır oradan yapıştır. Atla gidiyorsun.
Ay hoştu lan amına kodumunun.
<laughs> Kameraya atlıyorlar abi.
At kamerayı bana. Oğlum biz buluruz lan balık adamı.
<laughs> Sen mi kanka? Sen ha balık adamsın ha.
At bakayım.
Oradan bir amına koyayım.
<laughs> Abi.
Kaçlar nerede ama?
<laughs>
Bir cici yok.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Dalışı gördün mü? Direkt aşağı gidiyor amına koyayım.
Şu aşağı bak bir.
Ne var orada?
Çünkü bak sol olacak altı olacak.
Ne var <laughs> orada?
Çok korkunç değil mi?
Ne var oğlum orada?
Ben az önce biraz gidebildim ama daha.
Oğlum benim benim videoyu izliyorum amına koyayım. Yara korktum amına koyayım.
Ne var orada?
Kanka aşağı doğru bir derinlik var. Yemin Daya.
Niye?
Sen öyle atla.
Şuraya kafamı böyle vurayım yani.
Sağ tarafa atla.
Kanka benim sağım burası amına koyayım.
Oraya atlayacaksın işte. Oraya atla oradan.
Baba hadi girsenize.
Ne bekliyoruz?
Ben istiyorum bir şey yok sen atla.
Seni harbi atla koyarım.
Oğlum önde, ön, önlere koyun diyor.
Gel. Gelsenize oğlum hadi. Güzel ha. Lan niye çıktın lan? Lan yürü gidiyoruz. Bir, iki, üç. Oh. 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 Şunu koy koluna.
Koydum kanka.
Aynen.
Tamam baba.
Çekiyorsun kendini.
Abi sıcaktır geldi. Abi ne yapak? Sıcaktır.
Doğal. Deniz suyu. Çıktık gidiyoruz ya. Silahşörlerle beraber. Adios amigos.
Adios amigos.
Çık çık bitmiyor oğlum. Çin Seddi gibi. Gitti merdivenler. Sonunda. Nefes nefese kaldım. <laughs> Komutan orada mı acaba? Aynen bak, telefonla konuşuyor orada. O komutan bizi aldı arkadaşlar. Orada telefonla konuşuyor. Geldik baba. Arkadaş dedim böyle kaza yapmış. <laughs> Oğlum arabanın farları bile açık kalmış lan. Sunroof açık. <laughs> İşte böyle.
Olur ya. Ona bir şey olmaz.
Tamam tamam, önüne bak önüne.
Beğenmiyorum.
Recep Tayyip Erdoğan şikayet edeceğim.
Arkadaşlar bir yandan da vlog çekiyoruz.
Yok yok yok. Görüntü koyuyor.
Vlog bu. Bir şey olmaz abi, ne olacak, anı kalsın. <laughs> İyi abi, görüşürüz. <laughs> Hadi görüşürüz. Aynen. Tiplere bak ama tam keko değiller mi? <laughs> Evet şimdi indim işte, mahalleye geldim. Gideceğim bir duşmuş alacağım. Ondan sonra bunlarla <laughs> tekrardan buluşacakmışız, bakalım. Ne yapacağız? Of of ama çok yoruldum. Şu, şuralarım var ya, şuralarım falan böyle nasıl sanki birisi çekiçle vurmuş gibi yani. Ağırdı. Çok yüzdük ya. Dibe mibe çok daldık. Kamera bile uyarı verdi yani. <laughs> Dedi ki bu kadar basınca dayanamıyorum. <laughs> Şimdilik ciao. Ben gideyim üstümü değiştireyim. Oğlum harbi çok fena kızarmışım lan.
Baby ben su gibiyim Aquafina.
Tamam vereceğim.
Gel.
<laughs> Aynen arkadaşlar, ormana getirdiler bizi. Böyle. Burada muhabbet sohbet <laughs> ediyoruz. Bak bana ama.
Ben yazdım oraya bak. Sen direkt beni kaydet.
Bana.
Ben
Oh tamam işte ya. Aranan kan bulundu. Bir saniye. Ne yapıyorsun mesela? Cemal ne haber? İyi abi sen. Selamlar. Selamlar. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar. Son durum bu şekilde. <laughs> Öyle geldik. Bir kahve falan filan içeceğiz. Kapanış yapmak istedim. Öyle işte benle bir gün geçirdiniz. Hem de bununla. <laughs> Beğenirseniz bir dahaki videolarda gelir. Bakalım.
Görüşürüz.